Sivilcan varsa bu 6 yiyeceği yeme. Bir süt ve süt ürünleri. Süt yağ üretimini artıran ve gözenekleri tıkayan hormonlar içerir. Özellikle de yağsız süt sivilceyi tetikleyebilir. İki gazlı içecekler ve enerji içecekleri. İnsülin seviyesini yükseltir, iltihabı artırır ve sivilce patlamalarına yol açar. 3. Fast food, burger, kızarmış tavuk ve pizza gibi yiyecekler. Rafine karbonhidrat ve zararlı yağlarla doludur. Bu da cildi tahriş eder. 4. Beyaz ekmek ve makarna. Yüksek glisemikli karbonhidratlar kan şekeri hızla yükseltir. Fazla yağ ise sebum üretimini artırarak sivilceyi tetikler. 5. Çikolata. Özellikle sütlü çikolata içindeki şeker ve süt birleşimi hassas ciltlerde sivilceyi kötüleştirebilir. 6. Yağlar ve kızarmış yiyecekler. Cips, patates kızartması, kızarmış tavuk ve soğan halkası gibi yiyecekler. Trans yağ veya omega 6 zengini bitkisel yağlar içerir. Bunlar vücutta iltihabı artırır ve gözenekleri tıkar. Unutmayın. Bu listedeki yiyecekler cilt sağlığınızı doğrudan etkileyebilir. Cilt problemleriniz var varsa beslenmenize dikkat etmelisiniz. Daha fazla bu tarz içerikler için beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.